Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Belerick aldığım soloyum. Orman benimle değişmek istedi koridoru ama reddettim. Yani orman oynamıyorsan neden orman seçersin? Mid de aynı şekilde, yani mid maçı da yoktu.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bana mid atmadı.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ormandan çok umutlu değilim.
Hepsini ez ve geç.
Bakalım.
Minyonlar doldu. Çağırıyor.
Yine çimlerdeyiz. Haritamız. <laughs> Her yer çim. Bu güzel de. Bakalım yumuşak G <laughs> ne yapabilecek ormanımız? İsme bak, yumuşak G. Cecilion var bizde de.
Eğer sinirli olursanız düşüşünüz yakın.
Thamuz var. Aslında Angel'ı almak istedim yani. Sen niye lane'ine gitmiyorsun Granger?
Yetersiz mana. Geri çekil.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Şaşırdın mı oğlum sen?
Toplan.
Kafan mı güzel?
Tüm hayatlar biriciktir.
Adam kulenin gold'unu aldı be.
Dur, gitme.
Kışkırtamadık. Link de orada. Oradan bir çekil artık. Sen mavini al yani. <laughs> Sabah sabah belamı aradım herhalde ben yine. Şurada bir bekleyelim. Link gelip almasın.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Maşallah Veil de orada. Bizim Cecilion uyuyor. Tamam. Güzel.
Dur, gitme.
Hadi Granger.
Bekle. Tamam.
Dur ben siz girme de. Yumuşak G.
Geri çekil.
Niye geri çekilelim ki?
İlk kan.
Al. Al onu. Al onu. Al onu.
Düşman katledildi.
O canla. Veil geliyor. Nereye gitti o?
Teşekkürler.
Ultiyi kullandılar. <laughs> Allah'ım Cecilion.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Olsun, alsın bakalım. Bizim orman orada bekleyecek sanırım. Şeyi alalım biz. Ayaz'ı bir alalım.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Ondan sonra bir yansıma.
İtemeyiz burayı.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi Cecilio.
Sahaya dikkat.
Neyse pasifini aldık en azından. Bir Thamuz'a gidelim. Aşağı fena.
Toplan.
4'te olamadım.
Geri çekil. Bekle.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Vallahi ben oraya yapacağım şeyi yaptım. Umarım. Veyl hala benimle uğraşıyor.
Düşman katledildi.
Thamuz güzel aldın da yazık ölecek orada adam.
Takım arkadaşın katledildi.
Yırtıcı kaplan. Yırtıcı kaplan bilmem ne. <laughs> Dondurmanın suflesi. Yumuşak G. Ay güzel. Yani <laughs> bizim ormanın ormanla gram alakası yok. Granger hala lane'inde değil. Aşağıya gelmiş. Manyak manyak işler. <laughs> Ya gitsene kardeşim lane'ine. Orman hala yukarı itiyor ya.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Tamam neyse 6 dakikalık bir maç olacak herhalde.
Bir kuleyi yıktın.
<laughs> Ay çok ilginç maçlar dönüyor ya. Vallahi o kadar komikler ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Eşek Granger gitsene yukarıya. Thamuz git hadi.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Dondurmanın suflesi. Ya hey ya.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Bunlara şey de gerek kalmayacak herhalde. Neydi onun adı? Yansıma falan da gerek kalmayacak herhalde. <laughs> Çok kötü yerde açtım.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Beni bırak. Beni sal.
Geri çekil. Katledildi.
Sal. <laughs>
2'de 2.
Şurada, şurada, şurada.
Toplan. Saldır.
Ha, aferin size.
Düşman katledildi.
<laughs> Nasıl maçlar dönüyor ya. Vallahi inanamıyorum yani. <laughs> Neyse maymuna laf söylemiştim ama ormanda gitsem olurdu yani. Gider çen çalırdım. Alev atışına bak.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Hiç
Geri çekil.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
valla bizimkilerin şeyle alakası yok yani. Athena da alacağım da bence yansımayı bir alayım.
Güzel saklanma yeri, güzel harita geldi.
Umut tohumları bütün ülkeyi sarar.
Takımın bir kule yıktı.
Ay ben yanlışlıkla kullandım onu ya.
Hayatlar biriciktir.
Ya üf. Bazen ben de böyle hatalar yapabiliyorum maalesef.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Onu nasıl kaçırdık? Yumuşak G, G her neyse <laughs> gel şu şeyi al. Abicim biz kaplumbağa almayacağız mı?
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Yürüyen Link. Allah nasıl bir maç içindeyim hiç bilmiyorum. Ben de iteceğim sağa solu.
Takımın bir kule yıktı.
İtemiyorum da zaten. Tamam uza bir gidelim.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Desteğe ihtiyacım var. Anlaşıldı.
Sabahtan beri sana kaplumbağayı al diyoruz kardeşim. Niye almıyorsun? Geldi.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Bak çok iyi ulti açtım ama değerlendiremedik.
Takım arkadaşın katledildi.
Vurana bir tane daha.
Düşman katledildi.
Tamam.
Tüm hayatlar biriciktir.
Böyle Mistik Ligi'nde görmüyoruz bu maçları. <laughs> Ay yansımayı bir alsaydık. Bir Athena alırdık. Antik zırh Link zaten bakayım. Bir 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 gidiyor. Belli olmaz, alırız belki antik zırhı da. Alacakaranlık bile alırım. <laughs> O kadar fiziksel hasar yoktu şu an. Düştü herkes. Nana nana. Tamam kardeşim. Ben hiç fark ettiyseniz hemen hemen 2-3 aydır bu video paylaşıyorum. Gerçi ne kadar oldu da bilmiyorum da. Şimdi fiske atmak gerek oraya.
Önce koridor.
Nana olsun, Eudora olsun oynamadım. Gerçekten ben
Seri katil.
şeyim biraz o konuda. Mesela Eudora niye oynamıyorum? Çok sabırsızım ben. Bekleyemem. O yüzden.
Takım arkadaşın katledildi.
Bekleyemiyorum yani. Sabredemiyorum. Benim hiç sabrım yok.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Şimdi buraya hasar verecek kimse yok. O yüzden Cecilion çıkıyoruz seninle.
Saldır. Saldır. Tamam.
Biz Link'e hasar verebilir mi?
Takımın bir kule yıktı.
Kaçtı.
Desteğe ihtiyacım var.
Ya
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakın.
Nana da güçlü de ya kasmak gerekiyor. Hani benim için
Anlaşıldı.
şey daha iyi yani, ani hasar veren kahramanlar daha iyi bana göre.
Ay çiçeklerini
Düşman katledildi.
Gel gel. Ulti kullandım.
2'de 2.
Güzel. Al onu da.
Düşman katledildi.
Güzel.
Tamam. Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Ama Link kule alıyor. Yani biraz. Maymun sen bunu alırsın bir kere. Link gelip alacak şimdi diye korkuyorum da Thamuz onun peşinde.
Takımın lordu katletti. Teşekkürler.
İkimizin de dönüş efekti aynıymış lan. <laughs> Şimdi o bitti, bir Athena alalım. Thamuz sen ölme la. Adam dünyaları tankladı be.
Takım arkadaşın katledildi.
Cecilion bir tık daha öne gidip vursaydın senden iyisi yoktu kardeşim. İşte ilginç maçlardan biri daha. Tamam. Franco çektin. Franco ben öyle derken beni
Güçlendirmeyi alabilirsin. Lord'u takip et.
Lord'u takip etmeyin kardeşim. <laughs> Öylesine attığım bir şey.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama ay çiçeklerini
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. 2'de 2.
Öldüm lan.
Katledildi.
<laughs> Neyse bitirirler. Bitirirler herhalde. Granger'da o potansiyeli göremiyorum ama.
Takımın bir kule yıktı.
Yumuşakçıyı ölecek şimdi.
Bir kule yıktı.
<laughs> Yumuşak C.
Geri çekil.
<laughs> Thamuz çok iyi ya. Vallahi Thamuz bu şeyde en güçlü Thamuz olmuş. Yani ben Alice falan beğenmedim. Silvana'da hiç oynamamıştım ama Silvana da güzel olmuş.
Geri çekil.
Ya bir tarafı yapıyorlar, bir tarafı yıkıyorlar yani.
3'te 3 attı.
<laughs> Aa, şimdi oldu mu bu? Ben dedim ama bu maç her an dönebilir. <laughs> Link buralarda bir yerlerde.
Toplan.
Mavisini almaya gelecek.
Şunu da bir alalım ya. Vallahi şunu mümkün olduğu kadar dolaşım ya da mid oynuyorsanız bunu almaya çalışın. Ben genelde almaya çalışıyorum. Bazen unutuyorum da.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarlar.
Yapın yani. Şey almayacağım ben. Lanetli münferi almayacağım. Çünkü benim hasarla bir işim yok. İstemiyorum yani kill çalmak. Aslında hoşuma gidiyor da.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakın.
Ne alalım biz? Tamam bunu bir alalım. Antik zırhı alalım da. Ölümsüzlük alsam daha mı iyiydi bilemedim.
Tomurcuk suları bütün ülkeyi sardı.
Bak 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 sen.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Allah güzel şeyi açtım aslında oraya. Ben ölsem de olur, önemli değil de.
Saldır! Katledildi.
Öldüm de Nana tarafından. Canlarına bak ya. Toplanmanız gerek ama.
Saldır!
Thamuz 7-5 gidiyor. Güzel. Kıyamet kanıtları da almış.
Düşman ezip geçiyor. Geri çekil.
Şimdi bu maç niye böyle oldu? Güzel soru.
Toplan!
Bunlar yukarıyı da itmiyor. Thamuz'un peşinde. Öleceksin Thamuz.
Takım arkadaşın katledildi.
Öleceksin. Franco öldü.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Cecilion'umuz 1-3 gidiyor. Güzel.
Toplan!
Vur şuna şey diyemedim de.
Tamam.
Pardon.
Saldır! Düşman lordu katledildi. Düşman katledildi.
Gel sen buraya gel artist.
Anlık infaz. Takım arkadaşın katledildi.
Sen de gel Nana.
Süper hasar.
Nereye gitti o? Burada. Beyze gitti.
Saldır!
Ya bak öyle giriş yok kardeşim. Öyle bir giriş yok yani.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Beni de konuşmaktan aciz bıraktınız. Gel buraya bana bir vur bir tane.
Düşman katledildi.
Nana'nın ultileri beni benden aldılar. Neyse ki Lord'u tuttuk.
Hem alev atışıyorum. Hem şey bu moda olmuş herhalde. Dün de 4 tane AP vardı.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Yine Nana'ya öleceğim şimdi.
Düşman seri katile bağladı.
<laughs> Nereye gitti o? Bak. Bizimkiler hiç şeye vurmuyor ya.
Aman vermiyor.
Vur ona bir tane daha. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor.
Thamuz tek kaldı ya.
Geri çekil.
Thamuz geri çıkman gerekiyor. Dün de 4 tane, gerçekten 4 büyücü vardı yani karşıya gelen takımda. Bugün de 2 tane var yani karşıda. Nana ve
Toplan.
İkisi de dolaşım ya da şeyle alakası yok zaten de. Ne alaka? Yeni meta galiba. 4 büyücü 2 büyücü almak. <laughs> Gerçi Epic Ligi ben neyi sorguluyorum ki?
Tüm hayatlar biriciktir.
Maç nasıl uzadı gördünüz mü? 16 dakika. Cecilion aferin, öyle bekle. Tamam mı?
Düşman katledildi.
Şimdi bunların bensiz girmemesi gerekiyor.
Kuleniz yıkıldı.
Kule de gitti. Hala eşek gibi gidiyorlar. Çünkü kazanmaya yönelik bir şeyleri yok.
Düşman destan yazıyor.
Ama kardeşim sen
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Bir düşmanı katlettin.
buraya şey lazım ya. Franco gel buraya.
Süper tanklayış.
Gel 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 gel.
Saldır!
Gel. Çevir onu oradan. <laughs> Çaresizlik böyle bir şey. <laughs>
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik genç.
Buraya kadar. Saldır!
Link var ya, link.
Düşman destan yazıyor.
Sonradan açıldı yani. Dur tanklam dur. <laughs> Öldüm lan. <laughs> Allah'tan maç bitti. <laughs> Kolay bitecek maçlar. Maalesef Epic Ligi'nde zorlanıyoruz.
Zafer!
<laughs> Ellerine sağlık yine de. Ben zaten günde 1-2 maç giriyorum. Çünkü artık sıkıldım yani. Oynamak istemiyorum. Kulüp falan atıyorum bazen. Ekiple de bu ara çok şey olamıyoruz. Yani böyle karşılaşamıyoruz, denk gelemiyoruz falan. Aferin Granger. Bronz almış. Helal olsun. <laughs> Neyse beğeneyim yine de. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.